Evet, sözler tutuldu ve karşınızdayım. Star Wars'lar bende. Öncelikle bu bölümlerini birine ithafen yapıyorum. O kişinin de kim olduğu belli. Sevgili oğlum Mehmet. Tam bir Star Wars fanboy. Altyapıdan yetiştiriyoruz yani kendisini. Şimdi hemen ona bağlanıyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün de gördüğünüz gibi burada Star Wars oyuncaklarım var. Bu ısıngıcım, bu da ısıngıcım. Bunlar maskeler. Bu da oyuncağım. Babam öğretti. Ve ilk önce kitaplarla başladı bu hikaye. Sonra filmlerini seyretmeye başladım. Büyüye büyüye. Sonra maskeler oldu. Ve böyle bir Star Wars dünyası kurdum. Devam. Ama ondan önce size bir şey söyleyeceğim. Bir sonraki videomda, yani bir sonraki dediğim birkaç gün sonra korsanlarla ilgili bir video çekeceğim. Onu da daha önce babam çekmişti. Dediğim gibi Kayıp Korsan videosu çekeceğim. Onu da seviyorum. Ama şimdi konuyu değiştirmeyelim. Gördüğünüz gibi tişörtüm ve şapkam Star Wars. Kanala abone olmayı unutmayın. Ve lütfen çocuklarınıza büyüyünce seyrettirin. Benim yaptıklarım hariç. Benim yaptıklarımı çocuklarınıza öğretin. Büyük yetişkinlerin yaptığını hayır. Çocukların yaptığını evet. Devam.
Evet Orkancığım, sözümüzü verdik. İşimizin başındayız kardeşim.
Erhancığım burada oturmak ne kadar keyifliymiş ya. Kurguyu falan düşünmüyorsun. Biraz kafayı sağa çevirebilir miyiz rica etsem Erhancığım?
O işler öyle olmuyor da ama oradan izlemesi de keyifli tabii ki de.
Aynen. Ben çok teşekkür ederim. Hem Bilmemen Ayıp Sinema ailesi adına hem de kendi adıma. Bakalım neler olacak. Bu serinin sonunda ben de Star Wars'la ilgili neler öğreneceğim. Fikirlerim değişecek mi? Merakla bekliyorum.
Sana sormam gereken bir soru var ama bu bölüm için değil, bir sonraki bölüm için sormam gerekiyor. İzledin mi?
Ben 4, 5, 6 izledim ama 12 yıl önce falan izledim.
Konuya hakimsin yani.
Senin için bir daha izlerim. Sen Harry Potter izlersen <laughs> Erhancığım ben de izlerim.
İzleyeceğim, izleyeceğim. Harry Potter'ı izleyeceğim. Çok baskı var. Çok da tavsiye var. Ben Harry Potter'ı izleyeceğim. O yüzden senden de Star Wars'u bekliyorum. Güç senin olsun. Başlıyorum. Hazır mısın?
Hazırım. Kolay gelsin.
Devam. Şimdi Star Wars Saga yani destanını anlatacaksak hikayeye anlatıcının hikayesiyle başlamamız gerekiyor. Yani George Lucas. Destanın ortaya çıkmasında kendi özel hayatının da etkileri olduğunu düşünüyorum. Sadece 6 film yönetmiş. Bunların 4'ü Star Wars. Buna rağmen dünyanın gelmiş geçmiş en zengin sanat insanlarından biri. Star Wars'un başarısı Lucas'ın yönetmenlik dehası mı, ticari zekası mı artık siz karar verin. Lucas 14 Mayıs 1944'te Modesto, Kaliforniya'da doğar. Bildiğiniz gibi Amerika'da Kızılderililer dışındaki herkes göçmen. Lucas'ın ataları da Almanya, İsviçre, Hollanda, Fransa ve İskoçya'dan falanmış. Yani Avrupa kıtasından. Henüz 11 yaşındayken 1955 yılında ailesi onu Disneyland'a götürüyor. Ve bu deneyimi hayatı boyunca unutmuyor. O yaşlarda çizgi roman ve bilim kurguya oldukça meraklıymış ve favori karakteri de Flash Gordon'muş. Bu sinema film işlerine merak salmadan önce de motor sporlarına ve otomobillere çok meraklıymış. Lise yıllarını otomobil garajlarında ve yarış pistlerinde geçirmiş. Lise son mezuniyetine kısa bir süre kala da Fiat 500'e benzer bir araçla yarışta pistte bir kaza geçiriyor ve taklalar atan aracın içinden emniyet kemeri açıldığı için dışarı fırlıyor. Kazayla alakalı düşüncesi ise kemer açılmamış olsaydı kazanın sonuçlarının çok daha ağır olabileceği. Kaza sonrası da yaşadığına şükredip yarışlardan uzaklaşıyor. Belki de Disneyland'e gitmekten sonraki hayatındaki en büyük kırılma anı budur. Bu sayede kendine yeni hobiler, yeni meşgaleler aramaya başlıyor. 18 yaşına gelmişti, liseden mezun olmuştu ve babasının bir kırtasiye dükkanı vardı. Küçük George Lucas'ın da yanına gelip onunla birlikte çalışmasını istiyordu. Ancak George Lucas'ın farklı planları vardı. Bir sanat okuluna gitmek ve 30'una geldiğinde milyoner olmak istiyordu. Bir devlet okuluna yazıldı ve sosyoloji, antropoloji ve edebiyat dallarında eğitim almaya başladı. Aynı yıllarda da 8 mm'lik kamerasıyla otomobil yarışları falan çekmeye başlamıştı. Bu ilgisi onun çizgi altı yönetmenler ve avantgard sinema filmleriyle tanışmasına yol açtı. Jean-Luc Godard'ın Serseri Aşıklar, François Truffaut'un Jules ve Jim ve Federico Fellini'nin 8.5'unu izlemiş ve çok etkilenmiş. Motor sporları ve sinema tutkusu onunla aynı olan ünlü sinematograf Haskell Wexler'le tanışır ve Wexler bu genç potansiyeli görür görmez fark eder. Yakın arkadaşları ve Wexler'in yönlendirmesiyle Güney Kaliforniya Üniversitesi Görsel Sanatlar Fakültesine transfer olur. Bu okulda yolları kesiştiği ve uzun yıllar boyunca da kader yoldaşlığı yapacak bir arkadaşıyla da tanışmış olur. Steven Spielberg. Okulda okuduğu yıllarda George'un ilgisini çeken kategori anlatıcısı olmayan sinema türleriydi. Yani ışık, renk, hareket, zaman ve mekan gibi öğeleri kullanan film yapılarını kendine daha yakın buluyordu. Okulda da kendine örnek aldığı kişi Slavko Varkopic'ti. Kendisi Sırp asıllı efsanevi bir Hollywood kurgucusudur. Bu abimizin olayı kurguyu tek bir perspektiften değil de görsel ve işitsel bütünlükle kurgulamasıymış. Beni bilirsiniz, ben düz adamımdır. Böyle Orkan gibi sinemadan falan çok anlamam. Bu abimizin yaptığı şey kaymaklı ekmek kadayıfını bulmakmış. Yani şöyle, ekmek kadayıfı biliyorsunuz şekerli ekmekten yapılan bir tatlı. Kaymakta sütün yoğunluğunun alınması ve kaymağının çıkartılması demektir. Şimdi bu ikisini bir araya getirmek ilk kimin aklına geldi hiçbir fikrim yok ama efsanevi bir lezzet ortaya çıkmış. İşte Slavko Vorkapic'in de yaptığı sinemada buymuş. George Lucas da bu abimizi kendi rol modellerinden biri olarak adlandırıyor. Okuldaki yıllarını da bu hikayesi olmayan sinema anlatısına adayarak geçirir. Bu dönem için de kendini bir yönetmenden daha çok bir filmmaker, yani film üreten, görüntü üreten kişi olarak gördüğünü açıklar. Çektiği şeyler de abstrakt, konusuz ama bir şekilde duyguları harekete geçiren şeylerdir.
Erhan'cığım burada bir kısacık gireceğim.
Buyurun.
Bir kısım izleyici hayatı bizlere böyle tüm doğallığıyla yansıtan şey saf sinemadır diyor.
Tamam.
Sen de diyorsun ki insana uzaya gitmek ve benzeri falan böyle olaylar üzerinden saf duygular ve coşkular yaşatan sinema mı saf sinemadır? Bu sinema saf sinema mıdır?
Evet.
Tabii ben bu konuda yine orta yolcuyum Erhan'cığım. <laughs> Ne seviyorsan, ne seni etkiliyorsa yani izle yani. İlla cephe tutmak falan gerekmiyor. Onu seviyorsam bunu sevemem falan dememek lazım bence. Benim Star Wars'la ilgili fikirlerim, yani onunla böyle işte dalga geçmem, şakalar yapmam da ortamı neşelendirmek için Erhan'cığım. <laughs> Bu tam şey oldu. Benim sağcı arkadaşım da var, solcu arkadaşım da var. Hepsi iyi insanlar gibi <laughs> falan oldu.
<laughs> <laughs> Evet yani çok omurgasız bir yorumda bulundum burada biraz yani. <laughs> Bak şimdi şöyle açıklayayım sana. Senin çok klişe olarak yorumladığın şeyleri, klişeleri yaratan filmler bunlar. O yüzden aslında diğerlerinden ayrışıyor. Mesela bu saf sinema, adamın saf sinema sevgisinin iz düşümü. Bir sonraki bölümde biraz daha açacağım ama burada böyle bir ufak teaser vereyim. Mesela Episode 4, yani aslında ilk filmin ilk yarım saati R2-D2 ve C-3PO ile geçer abi. Ekranda bir insan görmeyiz. Çok fazla diyalog yoktur. Bu iki karakterin arka planda John Williams müzikleriyle iki robotun maceraya atılmaları olarak görürüz. Şimdi böyle baktığında abi ilk yarım saatinde ana karakterler iki tane droid. Bu da aslında bu adamın bu saf sinema sevgisinin kaba bir iz düşümü diyelim yani. Tabii ki de bu bir saf bir sinema değil. Ama daha çok hani görüntüler, renkler, sesler, açılarla bir şeyler anlatmaya çalışma çabasının Hollywood versiyonu diyebiliriz yani, anlatabildim mi? Ama şu anda baktığında bu bir klişe. Yani artık bu bir klişe bir sinema anlatısı haline geldi. Ama bunu işte ilk yapan, ilk perdeye yansıtan belki de George Lucas olmuş. Ve bunun arkasında da abi adamın işte bu daha böyle anlatısız sinema aktarma hevesi var diyelim yani. George Lucas yapmamın nedeni de ilk bölümün bu. Yani bu adamın neylerden hoşlanıp neylerden hoşlanmadığını bilirsek filmlerdeki iz düşümlerini daha iyi deşifre edebiliriz yani.
Yani evet haklısın. 70'li yıllarda başka bir galakside diye başlayan bu görsellikte bir film izlemek yani çılgın bir şey. Bunun keyfini anlatamam. Merakla bekliyorum.
Evet, yine böyle kendine ait barışçıl üslubunla polemik yaratır gibi oldun ama hemen geri vites yaptın. Teşekkür ediyoruz.
Evet, tartışmalar çıksa da dönmez asla kavgaya, işi tatlıya bağlar biri girip araya. Bu şarkıyı da hangi diziden geliyor bu şarkı? Yorumları bekliyorum. Lucas videosunda böylece kendi videolarıma benzettim Erhan'cığım.
<laughs> Tamam o zaman. Devam ediyorum.
Hocam lütfen buyurun.
Devam. Okul bittikten sonra Amerikan Hava Kuvvetleri'ne başvurmuş. Need for Speed derler ya, içindeki o hıza olan duyguyu bir şekilde köreltememiş. Ancak liseden önceki o hızlı yıllarında aldığı bir sürü trafik cezaları yüzünden orduya kabul edilmemiş. Ardından Amerikan ordusu, madem bu kadar meraklısın gel biz seni Vietnam'a gönderelim demişler. Ona da tamam demiş. Bu sefer de sağlık kontrolünde dedesinin hayatını kaybetmesine neden olan diyabet hastalığı onda teşhis edilmiş ve bu yüzden orduya kabul edilmemiş. Ardından da mezun olduğu okulun mezunlar programına katılmış. Bu program sayesinde orduya propaganda filmleri çeken bir prodüksiyon firmasında çalışmaya başlamış. Burada çalışırken de ilk sinema filmi diyebileceğimiz Elektronik Labirent THX 1138 4EB adında bir film çekmiş. Film distopik bir gelecekte geçiyordu. THX 1138 4EB adındaki bir karakterin ait olduğu toplumdan kaçışını ve hükümetin onu bilgisayarlar ve kameralar aracılığıyla yakalamaya çalışmasını işliyordu. Bu araya da alın bu bilgiyle ne yaparsınız yapın sıkıştıralım. Hani şu sinemada veya DVD'de o filmdeki seslerin ne kadar muhteşem olduğunu vurgulamak için ekrana bir THX logosu gelir ya.
Artık onun nereden geldiğini ve o şirketi kimin kurduğunu biliyorsunuz. Devam. Bu ilk film denemesi Lucas'a bir ödül de kazandırdı. Ulusal Öğrenci Filmleri Festivali'nde birincilik. Ödül olarak da Warner Bros'un yapımcılığını yaptığı herhangi bir filmin backstage'inde görev alma vardı. Genç Lucas da Francis Ford Coppola'nın çektiği Finian's Rainbow adlı filmi seçti. Coppola'yı tercih etmesinin nedeni de sinema okumuş yönetmenler arasındaki en parlak yönetmenin Coppola olmasıydı. Bu set sayesinde tanıştığı Coppola ile 1969 yılında American Zoetrope adında bir şirket kurdular ve Hollywood yerleşik düzenine alternatif işler sunabilecek yönetmenlere çalışma ortamını sunabilecek bir vaha hayal ettiler. Coppola, Lucas'ın öğrenci filminin uzun versiyonunu da iş yapabileceğini düşünüyordu. Bunun üzerine THX 1138 adlı filmi çektiler. Film tam bir fiyaskoyla sonuçlandı ve bunun sonucunda Lucas ve Coppola'nın yolları ayrıldı. Bunun üzerine Lucas kendi stüdyosunu kurar. Lucasfilm ve tamamen kendi üretimi olan ilk bombasını patlatır. American Graffiti. Film aslında Lucas'ın kendi ergenlik yıllarını anlattığı 1962 Kaliforniya'sında geçiyordu. Çok büyük ilgi gören gelmiş geçmiş en karlı filmler listelerinin tepelerindedir. 770 bin dolara filmi çeken Lucas, gişeden bugüne kadar tam 200 milyon dolardan fazla para kazandırmıştır. Bu rakama merchandise denilen filmin tişörtü, hediyelik eşyası gibi ürünlerden gelen gelirleri de dahil değildir. Sadece gişeden 200 milyon dolar kazanmış. Lucas kaç yılında doğdu? 1944. Babası ona gel kırtasiyenin başına geç dediğinde onun cevabı ne oldu? Hayır, ben yönetmen olacağım ve 30'undan önce milyoner olacağım. Bu film vizyona girdiğinde kaç yaşındaydı? 73 yılı, yani 29. Alın bu bilgiyle ne yaparsanız yapın. Hop, şimdi duruyoruz. Böyle durduğumuzda ben bir şey rica ediyorum. Lütfen kanala abone olun ve çan var, çana da basın. Bizim için ne kadar önemli olduğunu bilemezsiniz. Abone olduysanız da teşekkür ederim. Devam. Cebi biraz para gören George Lucas hemen çocukluk hayalinin peşinden koşmaya başladı. Flash Gordon. Filmin senaryosunu bile yazmıştır. Ama filmin haklarını satın almaya parası yetmez ve bu hayalinden vazgeçmek zorunda kalır. Bu hayal kırıklığı onu kamçılamış olacak ki kendi bilim kurgu filmini çekmeye karar verir. Ve bizim asıl konumuz olan ve bundan sonraki bölümlerde de uzun uzun anlatacağımız Star Wars'ları yazmaya başlar. American Graffiti filminin yapımcısı olan 20th Century Fox şirketi Star Wars'un yönetmeni ve senaristi olarak George Lucas'a 500 bin dolar ödemeyi kabul eder. Bu para American Graffiti için aldığı 150 bin doların 3 katından fazladır. Yani Lucas'ın kaşesi 3'e katlanmıştır. Ama Lucas teklifi reddeder. Karşı teklif olarak yine 150 bin dolar almayı ama filmin bütün merchandise gelirlerini ve bundan sonra çekilecek olan filmlerin bütün haklarını ister. Fox bu teklifi kabul eder ve nur topu gibi yeni bir endüstrinin doğumu gerçekleşir. Star Wars endüstrisi. Lucas bu akıllıca yapılmış anlaşma sayesinde yüzlerce hatta milyarlarca dolar para kazanacak ve sinema filmlerinin gişe gelirinden bile daha büyük gelirler elde edilen bu yeni alanın potansiyelini ortaya çıkartan adam olarak adını tarihe yazdıracaktır. 2012 yani Lucasfilm'i Disney'e sattığı sene yapılan bir araştırmaya göre ikinci filmden 2012 yılına kadar bu yan gelirlerden elde edilen toplam para 27 milyar dolardır. Bu rakamlara gişe dahil değil. Sadece merchandise ve lisans gelirleri. Bunun 4 milyar doları DVD ve VHS kasetlerden, 3 milyar doları video oyunlarından, 2 milyar dolarlık kısmı kitaplardan Ve 1.3 milyarlık kısmı da bunlar dışında kalan çeşitli lisanslama gelirlerinden gelmiş. Tüm vergiler kıvır zıvırlar düşüldüğünde ise Lucas toplamda 3.3 milyar doları zaten gişe dışındaki gelirlerden cebine koymuş. Yani 500 bin doları reddetmiş ama bugüne gelindiğinde Disney satışıyla da cebine koyduğu paraları falan hesaplarsak neredeyse 6 milyar dolardan fazla bir parayı zaten yıllar içinde kazanmış oldu.
Erhancığım, para muhabbeti olunca tabii ki geyiksiz olmuyor.
<laughs> Buyur.
Ben olsam acaba 500 bin doları alır mıydım <laughs> diye düşündüm tabii ki. Şimdi şöyle söyleyeyim, 500'ü alırdım, 6 milyarda batırırdım. Ya 500'ü kabul etmesem bile yine 6 milyar kazanamazdım bir de, öyle de bir şey var. Çünkü bu adamlar para kazanmayı çok iyi biliyor abi. Yani inanılmaz iyiler bu konuda. Özellikle Lucas. Vardır ya hatta etrafımızda böyle daha ilkokulda millete taso satar filan.
Evet yani
Bu öyle bir adam bu da. Öte yandan sinemadan 6 milyar dolar kazanmak ne demek? Yani abi böyle bir şey yok ki. Böyle bir ekonomi yok. Yani kendi ekonomisini yaratıp oradan para kazanmış.
şeyler de var biliyorsun. İşte Spielberg'lerin, Francis Ford Coppola'ların filmlerine teknik destek vermiş, yapımcılık yapmış. Bir yandan Indiana Jones gibi başka bir seriyi çıkartmış. Yani çok fazla şey üretmemiş aslında adet olarak. Ama o ürettiği kısıtlı şeylerin hepsinden çok para kazanmış herif yani.
Abi benim bölümlerde de söylüyorum. Bu adamlar New Hollywood'un dinamosu olmuşlar. Yani Jaws'taki gibi artık bir insan değil. Kurgusal bir karakterin, hayvanın, robotun, senin o robotlar var ya <laughs> başrol.
Senin robotlar Allah seni bildiği gibi yapsın ya. <laughs> Dedem gibi konuşuyor.
Var ya o, ne o robotlar.
<laughs> Burada bir şey var. Danışıklı dövüş var yani yumurta tavuk ilişkisi. Bu adamların bence saygı duyulması gereken şey şu abi. Tamam eyvallah çok para kazanmışlar. İşin ticari yönünü her zaman göz önünde bulundurmuşlar aldıkları kararlarda. Ama George Lucas özelinde mesela adam her zaman sinemaya yatırım yapmış abi. Yani yaptığı işin kalitesini bir üst seviyeye çıkartmak için grafik şirketleri kurmuş, Pixar'ı yaratmış. Sonra işte Industrial Light and Magic'ler bilmem neler, anladın mı? Ve diğer arkadaşlarına da gel Jurassic'i yapalım, gel işte onu yapalım, bunu yapalım falan gibi aldığı parayı başka bir yerde, başka bir alanda veya kendine saklamamış. Bunun da geri dönüşünü misli misli almış ama her zaman. İşte adamın asıl zekası bence burada. Yani bu buradan bizim kendimize de çıkartmamız gereken, yani şu videoyu izleyen herkes için söylüyorum ben bunu. Gerçekten kazandığın parayı yaptığın işe yatırdığın sürece yaptığın işin kalitesinin artmaması mümkün değil. Bunun da tekrar işinin maddi gelirine yansımaması mümkün değil. Ama bizde Türkiye'de biliyorsun çok fazla şey yok yani. Burada hangi iş kolunda olursa olsun bu sinema televizyon için de dahil. Parayı bulan herkes gidip arazi alır, ev alır abi. Hiç kimse işine yatırım yapmaz abi.
Lucas bu noktada en çok kime benziyor biliyor musun Erhan'cığım?
Kim?
Orkan Varan.
<laughs>
Yani sponsorluktan ilk cebime giren parayla gittim kurgu klavyesi aldım.
<laughs> Helal olsun sana. <laughs> George Lucas'la ortak bir yönünüz var. İnşallah sen de 6.4 milyar dolar kazanırsın. Ben de Spielberg olurum, yancın. <laughs> Devam ediyorum.
Teşekkürler.
Devam. Evet arkadaşlar, biliyorum iki bölüm olduğunda biraz hayal kırıklığına uğruyorsunuz ama yapacak bir şey yok. Anlatacak çok şey var. O yüzden iki bölüme bölmek zorunda kaldık. Lütfen kanala abone olun, videoyu like etmeyi unutmayın. Bilmemenayıp.com üzerinden de tişört alıp bize destek olabilirsiniz. Önümüzdeki haftaya kadar herkes kendine çok iyi baksın.